Milleti mutlu ederse görevine devam eder. Aksi olursa da millet sandıkta iradesini koyar, iktidar gider. Mesela yolsuzluk her yanı sarıyor ve yapanın da yanına kar kalıyorsa iktidar hattaya gidiyor demektir. Mesela yoksulluk çığ gibi büyüyor, işsizlik zirve yapıyor, ülkenin parası pul oluyorsa iktidar yolcudur demektir. Mesela enflasyon canavarı sahneye çıkıyor, vatandaş sürekli artan fiyatlara ezdiriliyorsa iktidar için yolun sonu görünüyor demektir. Mesela ülkeyi yönetenler iktidara gelirken verdiği sözleri unutuyor, hatırlatanları da terörist ilan ediyorsa dönülmez akşamın ufkuna gelinmiştir demektir. Mesela vatandaş hayatta kalma mücadelesi verirken iktidar ülkenin tüm kaynaklarını eşe, dosta, yandaşa aktarmaya devam ediyorsa o ülkede iktidar ömrünü tamamlamış demektir. İktidardakiler ömür boyu iktidar hayalleri kursalar da bu durum hep böyledir. İktidardakiler yetkinin ve kararın millete ait olduğu gerçeğini hesaba katmayıp o sandık bir gün gelmeyecekmiş gibi günlerini gün etseler de bu gerçek hep böyle olmuştur, hep böyle de olacaktır. Geçen hafta tane tane anlatmıştım. Sayın Erdoğan iktidara gelirken vaatlerde bulunduğu milletimiz de ona güvendi ve yetkiyi verdi. Ancak 19 yılın sonunda bırakın vaatleri gerçekleştirmeyi, Sayın Erdoğan ve bol maaşlı danışmanları saraya kapanarak koptukları milletimizi fakirlik, işsizlik ve yolsuzlukla baş başa bıraktı. Bakın size en yakın ve güncel örneği hatırlatayım. Biliyorsunuz Sayın Erdoğan bozulan ekonomi ve pandemi karşısında bunalan milletimize el uzatmadı. Ara ara lütuf gibi sunduğu küçük pansuman tedbirler dışında pandemi boyunca milletimiz devletini yanında göremedi. Buna rağmen geçen hafta kendisi çıktı, zor durumdaki esnafımıza sözüm ona müjdeler verdi. Yine kredi verdi, yine borç verdi. Paket kapsamında 1.4 milyon esnafımıza da 4 milyar 622 milyon lira hibe verileceğini açıkladı. Olmadığı zaman 1 lira bile kıymetlidir. Amenna. Ama o 4 milyarı öyle bir anlattı ki şaşarsınız. Mesela 4 milyar demedi. 4 milyar dedi.
Ciddiyetsizliğe bakar mısınız? 4 milyar demek gözünde küçük göründü. 4 milyar dediğiniz zaman büyüdü. Aylardır kepengi kapalı esnafımız, tedarikçileri ve aileleriyle birlikte 20 milyona yakın insanımız demek. Bir yıldan fazla zamandır borçla, harçla idare ediyorlar. Eşlerinin ziynetiyle kira ediyorlar. Arkadaş çıkmış destek paketinin büyüklüğüyle değil, ağının uzunluğuyla esnafı kafalamaya çalışıyor. İkna siyasetinde gelinen son nokta. Gerçekten ibretlik. Allah akıl fikir versin. Sayın Erdoğan, sen ağayı uzattıkça sıfırlarda o kadar uzamıyor. Sen ağayı uzattıkça vatandaşın derdine derman olunmuyor. Sen ağayı uzattıkça pandemi sürecinde esnafımızı yalnız bıraktığın gerçeği değişmiyor. Dünyada devletten en çok iş alanlar listesinin zirvesinde olan o 5 müteahhitten birinin pandemi döneminde tek kalemde 9.4 milyar liralık vergi borcunu sildin. Dile kolay 9.4 milyar lira. Ekonominin bel kemiği olan esnafa 4 milyar 622 lira, milyon lira. Yani 4.6 milyar lira. Müteahhide 9.4 milyar lira. Böyle vicdansızlık olur mu? Tek bir kişiye 20 milyon vatandaşımıza verdiğinin iki katını veriyorsun. Üstüne bir de böbürleniyorsun. Böyle utanmazlık olur mu? Yazıktır, günahtır. Bitti mi? Hiç biter mi? Bu açıklamanın ertesi günü milletin cebinden bir yılda 26 milyar lira daha almanın tezgahını kurdular. Ne yaptılar? Akaryakıttaki ÖTV oranını görülmemiş şekilde arttırdılar. 3994 sayılı Cumhurbaşkanı kararı ile benzine 55 kuruş, motorine 67 kuruş, LPG'ye 35 kuruş zam geldi. Vicdansızlığa bakar mısınız? Esnafımıza verilecek 4,5 milyar liralık destek bu akaryakıt zammı ile sadece 2 ayda vatandaştan geri alınacak. İBAN yollamayı bıraktılar, artık direkt vergi olarak kesiyorlar. İşin en acı tarafı da ne biliyor musunuz? Bu akaryakıt zamları ile önce lojistik maliyetleri artacak, sonra üretici maliyetleri artacak, en sonda tüketici enflasyonu artacak. Yani hem vatandaşımızın cebinden daha fazla vergi çıkacak, hem de hayat daha da pahalı olacak. İşte size AK Parti iktidarının pandemiyle mücadele stratejisi. İşte size AK Parti iktidarının zor gününde milletinin yanında olma anlayışı. İşte size AK Parti zihniyeti. Yazıklar olsun.
Aziz milletim, öyle zamanlardayız ki devleti idare edenlerin hangi icraatına, hangi işine baksak elimizde kalıyor. Biliyorsunuz sosyal medyada bir video fırtınası aldı başını gidiyor. İktidar mensuplarının isimleri çirkin işlerin, garip ilişkilerin aktörleri olarak geçiyor. Normalde bizim siyaset anlayışımıza göre parti içi meselelere karışmak olmaz. Ama bu iş daha da ileri gitmiş, aile içi meseleler haline gelmiş. Aile içi meselelere gene hiç karışmayız. Ama AK Parti ve ortaklarının içindeki skandallarla milletin gerçek gündeminin gölgelenmesini de hiç istemeyiz. Ama bu kepazeliği artık sadece Türkiye değil, dünya takip ediyor.